Hadi.
Arkadaşlar, şimdi işte boyama yaptık. Nereden yapalım? Birden yapalım.
Arkadaş.
Arkadaşlar, biz videodan boyama yaptık. Nereden yapalım? Filden yapalım.
Evet, filden yapalım. Hangi renk yapalım?
Vi baş.
Sen benim gibi mi olacaksın ha?
Hı?
Ne olacaksın? Ben neyim? <laughs> Oğlum ben video çekerken.
Hangi renkten yapalım fili?
<laughs>
B. M. Y. M. Hiyadan.
Siyahtan. Peki arkadaşlar, balık da yapalım mı?
Evet.
Balık hangi renk olsun?
Kırmızı.
Anam tam diyeceğim şeyi.
Ah.